Arkadaşlar merhaba. Geçen yayında Heidegger'e göre modern düşüncenin merkezi probleminin varlık sorusunu unutmuş olmamız olduğunu söylemiştik. Bu soru artık bizi rahatsız etmiyor. Felsefe tarihinin en temel sorusu gündelik hayatımızda neredeyse yok olmuş durumda. Geçen yayında bu tespiti yaptık ama burada durmadık. Belki de benim bir aceleciliğimden kaynaklanan bir gerekçeyle biraz hızlı bir sıçramayla bir anda dasein meselesine, yani kendi yaşamlarımıza geçmiş olduk. Bugün öncelikle bu sıçramanın boşluklarını doldurmaya çalışacağım sizler için. Çünkü bu geçiş keyfi bir geçiş değil. Psikolojik bir geçiş de değil. Meselenin bir tür ilk anda kulağa geldiği gibi bir tür böyle hayat dersi vermek gibi bir yerden de konuşmuyor aslında. Aksine Heidegger'in varlık sorusunu neden yalnızca dasein üzerinden sorduğunu masaya yatırmak istiyorum. Sorunun dasein üzerinden, Dasein'ın analitiği diyor buna Heidegger, dasein üzerinden sorunun formüle edilmesi anlaşılmadan aslında kaygı ve ölüm meselesinin neden bu kadar merkezi olduğunu da anlamamız mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla şimdi buradan başlamaya çalışacağım sizler için. Geçen yayında da söylediğim gibi çoğumuz hayatlarımızı bir tür otomatik pilotta yaşarız aslında. Belli rutinleri takip ederiz. Zaten söylenmiş olanı sürekli tekrarlarız. Sadece şeyden bahsetmiyorum. Hani böyle kuramsal tekrarlardan bahsetmiyorum ama o gündelikliğin içinde neredeyse bir makine gibi işleyen şeyi düşünün yani. Böyle değil mi? Birisi yemek yerken görürsek afiyet olsun deriz. Günaydın deriz ve neyse yani hani <laughs> meseleyi bunlara indirgemiyorum ama gerçekten de eğer biraz şöyle derinlemesine bakacak olursanız fark edeceksiniz ki gerçekten de hayatımızı aslında bir makineyi benim yerime koyup bu hayatı yaşatabilirsiniz. Belki şu anda yaptığım şey biraz daha farklı olabilir ama inanın ki aslında belki de burada yaptığım şey de hiç de farklı değil. Geçenlerde yorumlardan birisi dedi ki işte sizi konuşurken neden hep yapay zeka konuşuyormuş gibi hissediyorum. Yani o kadar normal ki çünkü benim söylediğim her şeyi zaten yapay zeka da söyleyebilir bir bakıma. Bilmem anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi. Dolayısıyla şu an bile aslında bir bakıma otomatik pilotta yürütülebilecek bir süreç. Ve yani bunu böyle yapan bir sürü yayıncı var. Ve bu ilerleyen dönemde zaten şiddetle buna dönüşecek. Hani ben burada desem ki yok ya ne yapay zekası, en organik haliyle ben burada sizinle felsefe konuşuyorum falan. Ya niye konuşuyorsun ki yani? Neticede bunu bir bakıma işte ne bileyim Formülasyonunu bile hızlıca şey yapabilirim yani, şimdi paylaşabilirim. Notebook LM'e gir, kitabı bir şey yap. Sonra da işte ChatGPT ya da başka bir Gemini daha iyi diyorlar şu günlerde. Gemini'da bir konuşma metnine dönüştür. Dönüştürdüğün konuşma metnini istediğin avatara, ister kendine, istersen Mickey Mouse'a, kime istersen avatarı koy. Senin yerine işte şey yapsın. Eleven Labs'te text to speech metni <laughs> konuşma metnine dönüştür. Ağza göre senkronizasyonunu yap ve yayınla. Bu şekilde dönen o kadar çok kanal var ki yani. Dolayısıyla yani söylemeye çalıştığım şey şu. Biz dönen çarkların arasında öyle bir kaybolmuş durumdayız ki aslında bizim yerimize bir makine konulabilir. Bunu geçen yayınlarda yapay zeka işlerimizi elimizden mi alacak falan meselesinde ortaya koymuştum zaten. Belki orada biraz fazla provokatif gelmiş olabilir. Ya ne yani biz işte boş iş mi yapıyoruz falan filan. Ya mesele burada benim ona ne değer atfettiğim meselesi değil. Burada benim konuştuğum şey aslında ontolojik bir mesele. Yani yaptığımız iş ne, nasıl bir şey yani? Hani bunu bir makinede halledebilir mi? Halledemez mi? Halledebilir. <laughs> Kendinizi bu anlamda yapıp ettikleriniz üzerinden özel hissetmek istiyorsanız kusura bakmayın. Felsefe hani kimseyi bu anlamda ağırlayacak değil yani. Neyse o. Üzgünüm ama durum bu. Ve çoğu zaman fark etmeden başkalarının değerlerini de biz üzerimize alırız. Yani demek istediğim şu, sadece neyi nasıl yapıp ettiğimiz değil, yapıp ettilenleri nasıl değerlendirdiğimiz bile aslında birileri tarafından bize ödünç verilmiş hazır anlam kalıpları olarak işlerler. Heidegger bu duruma bir isim veriyor. Geçen yayında da değindiğim gibi bu şeylere onlar olarak anıyor. Bu onlar meselesidir. Onların dünyasında yaşamak zaten her şeyin çoktan anlaşıldığı bir dünyada yaşamak anlamına gelir. Yani felsefeye pek değer yoktur bu anlamda. Her şey zaten anlaşılmıştır. Her şey çoktan konuşulmuştur. Her şey zaten normaldir. Burada bakın normali doğru anlamak lazım. Yani böyle şeyin içinde, konuşmaların içinde anormal bulduğumuz şeyler bile bu anlamda normaldir. Yani normları bellidir yani o anlamda. Neyin anormal olduğunun bile bir normali vardır yani. Söylemeye çalıştığım bu. Ama tam da bu yüzden hiçbir şey gerçekten risk altında değildir. Ve Heidegger varlık ve zamanda buna daha ağır bir teşhis koyar. Heidegger'e göre burada yaşadığımız şey bir varlığın unutuluşu meselesidir. Var olmak ne demektir? Bu soru artık can yakıcı değildir, rahatsız edici değildir.
Kesinti yaratmaz. İşte Heidegger'in hamlesi tam burada geliyor aslında. Bu soruyu yeniden sormak için herhangi bir varlığı değil, bu soruyu sorabilen tek varlığı analiz etmeyi bu meseleye giriş için doğru bir kapı olarak görüyor. Nedir yani bu? Dasein. Yani bayağı da sen ve ben. Geçen yayında bundan biraz bahsetmiştim. Yani insanla Dasein'ın neden Dasein olarak anıldığı ile ilgili birkaç laf edilmişti. Öyle söyleyeyim. Hani açıklamak çok iddialı bir şey olur böyle bir şey için. Ama mesela ya da neyse bu açıklamayı da şu anda şey yapmayayım. Böyle bir parantez açmayayım. Ve var olma tarzımızın kendisi aslında bu araştırmanın giriş kapısıdır. Dasein'ın analitiği derken kastettiğimiz şey var olma tarzımızın kendisini bir mesele edinmek demektir. Bir sonraki adımda işte tam da bu noktadan sonra kaygı ve ölümün neden birer tema değil ama birer yapısal araç haline geldiğini göstermeye başlayacağım. Ama burada bir sorun var. Dasein başlangıçta kayıptır. Bir karmaşanın içinde değil. Tam tersine az önce bahsettiğim aşinalığın, fazla tanıdıklığın içinde kaybolmuştur. Laklak içinde kaybolmuştur. Rutinlerle yayılmıştır etrafa. Kamusal dünyanın içinde çözülmüştür. Biz bu modern zamanlarda artık koşulsuzca ayağını teknik zemine basan insanlar olarak listeyi çok daha uzatabiliriz. Yani bu Instagram'da, YouTube'da sonsuz kaydırmalar, değil mi? Kendimizi kaybedebileceğimiz çok fazla şey var. Çok fazla şeye zaten dağılmış durumdayız ve bunu belki de Heidegger'in bu metni yazdığı dönemde anlaşıldığından çok daha derinlemesine anlıyoruz aslında. İşte tam da bu noktada Heidegger bizi bu kaybolmuşluğun içinden çekip çıkarmak için işin içine 3 sarsıcı yapıyı sokar. Yani kaygı, ölüm ve zamansallık. Fark edeceğiniz gibi bunlar aslında her birisi birbiriyle ilişkili ve şimdi o ilişkileri biraz açmaya çalışacağım. Biz kaygıyı genellikle korkuyla karıştırırız. Ama Heidegger burada keskin bir ayrım yapar. Korkunun bir nesnesi vardır ve o nesne bir tehdittir veya bir örümcektir ya da daha mesela gündelik bugüne ait bir şey olarak bir teslim tarihidir, bir deadline'dır. Öte yandan kaygının böyle bir nesnesi yoktur. Kaygı dünyanın içindeki bir şeylere değil, dünyada olmanın kendisine yönelik bir duygu durumudur aslında. Bu çok önemli. Çünkü kaygının yaptığı şey yeni bir anlam eklemek değildir. Tam tersine var olanın anlamlarını çekip alır. Kaygı halindeyken dünya yok olmaz ama garip bir şekilde ağırlığını kaybeder. İnsanlar oradadır. İşler, roller, ilişkiler hepsi orada durmaya devam eder. Yani o işte var olanların hepsi oradadırlar.
Ama artık hiçbirisi tutunacak bir şey değildir. Hepsi o anlamda elimizden sanki kayıp giden nesnelere dönüşürler. Ve biz o kayıp giden nesneler bütününü aslında bir biçimde algılamaya başlarız. Bu hale Heidegger tekinsizlik der. Yani çünkü burada unheimlich kavramını kullanıyor Heidegger ve eğer insan dediğimiz şey, dasein dediğimiz şey bir dünya içinde olan bir şeyse, değil mi? O bir dünyaysa, bir dünyanın içindeysek o dünya bizim bir anlamda evimizdir. Yani her şeyin bu kadar aşina olması, her şeyin bu kadar tanıdık ve elimizin altında gibi olması işte tam da bu tanıdıklığın, bu ev halinin bir sonucudur. Ama kaygı durumunda ön plana çıkan şey duygu heimlich olan değildir. Tam tersine her şey unheimlich bir hal almaya başlar. Dolayısıyla hiçbir şey artık o kadar da tanıdık gelmemeye başlar. Hiçbir şey o kadar da eve ait bir şeymiş gibi görünmemeye başlar. Dolayısıyla bu bir evde olmama halidir. Ama bu kendini düşünmeye başlamak anlamına gelmez. İç dünyana bakmak anlamına da gelmez. Burada olan şey şudur aslında. Dasein varoluşunu taşıyan hiçbir hazır zemine artık yaslanamaz. Dolayısıyla rutinler artık işlemez. Üstlendiğimiz roller bizi bir yerde tutamaz. Paylaştığımız anlamlar bu anlamda bizi desteklemeyi bırakmış gibidir. Geriye tek bir şey kalır. Hiçbir gerekçe tarafından taşınmadan bir var olma hali. İşte tam da bu yüzden hiç kimse senin yerine kaygılanamaz. Kimse senin adına yaşayamaz. Kimse senin yerine ölemez. Kaygı tam da bu anlamda bireyselleştirir ama sana bir kimlik vererek değil bu. Seni dikkatini dağıtan her şeyden soyup çıkararak yapar bunu. Kaygı bu anlamda bir alan açar diyebiliriz. Ama yön vermez. İşte tam da bu noktada ölüm meselesini gündeme getirmemiz gerekir. Bir anlamda sanki hepimizin nihai yönü budur çünkü. Heidegger ölümü geçen yayında da değindiğimiz gibi biyolojik bir son olarak düşünmez. Klinik bir bitiş olarak ele almaz. Ölüm varoluşsal bir yapıdır. Yani denilebilir ki Dasein yaşadığı sürece kendisinin henüz değilidir. Hiçbir zaman tamamlanmış değildir ve ancak tüm imkanları sona erdiren imkanla ilişki kurduğunda bir bütünlük kazanabilir. Yani ölümle. Ama bu ilişki bir deneyim değildir. Bir hayal değildir. Prova değildir. Ölüm mutlak imkansızlığın imkanıdır. Buradaki o imkansızlığın neden kaynaklandığını geçen yayında üzerine konuşmuştuk diye hatırlıyorum.
Ama bakın burada isterseniz bir parantez açayım. Burada bir karşı savı da dahil etmek isterim. Bu transhümanizm üzerine yaptığım derslerden birinde, biliyorsunuz bu transhümanizm konuşulunca ölüm meselesi, ölümsüzlük meselesi, işte insanın teknolojik olarak ölümü yenmesi meselesi ister istemez gündeme geliyor. Ve öğrencilerimden birisi dedi ki, hocam dedi, ben dedi ölümsüz olmayı istemem dedi. Çünkü dedi ölümün nasıl bir tecrübe olduğunu çok merak ediyorum dedi. Hani bunu bir an önce ölmek istiyorum anlamında söylemiyorum ama bir tecrübe olarak o şeyden, o tecrübeden mahrum kalmayı da istemem. Bu yüzden ölümsüz olmayı ben istemezdim gibi bir şey söyledi. Garip bir şekilde bu düşüncenin aynısını geçmişte birebir bir şekilde ben neredeyse aynı kelimelerle benim de düşündüğümü hatırlattı bana. Ve evet, gerçekten de mesela Heidegger belki de bu o mutlak imkansızlık konusunda yanılıyor olabilir. Çünkü burada şöyle bir yanılgı var. Evet, ölüm varsa sen yoksun. Bu zaten söylene gelen bir banal savdır. Ama bakın burada aslında şaşırtıcı bir şey var. Yanlış anlama olduğunu düşünüyorum. Ölümde sen yoksunu bilmiyoruz aslında ama ölümden sonra sen yoksun. Bu kısmı kesin. Dolayısıyla bu tecrübeyi başkalarına anlatamayacağın konusunda emin gibiyiz. Hani ölüp sonra da ya acayip bir tecrübeydi, tam bir fenomenoloji falan gibi bir şey olamayacak yani muhtemelen. Dolayısıyla ölümün tecrübesinin aktarılamazlığı konusunda evet Heidegger haklı. Ama mesele gerçekten de o tecrübenin aktarılması meselesi midir? Ben hani bunu aktaramıyorum diye gerçekten tecrübe de etmediğim söylenebilir mi? Ölüm varsa ben yokum ama bunun daha doğrusu aslında ölümün sonrasında ben yokum. Ama ölüm anında belki de ölümü tecrübe de ediyor olabilirim diye düşünüyorum. Aslında ölüm dediğimiz şeyin yaşamın bu kadar da tamam yaşamı sonlandıran bir tecrübe olmadığını söyleyecek değiliz. Ama yaşamın bu kadar dışında bir tecrübe edilememe hali olduğu da belki o kadar doğru olmayabilir. Bu gerçekten de insanın belki de yaşamının içinde tecrübe edebileceği en derin tecrübedir belki de. Bilemiyorum. Ben hani böyle düşünmeye de çok yakınım açıkçası. Söylemeden edemedim. Ama Heidegger'e göre neticede kaygı bu imkanı nesneleştirmeden açığa çıkaran tek şeydir. Bu kaygı durumunda Dasein onların gürültüsüyle ondan korunamaz artık. Hayat ertelenebilir bir taslak olmaktan çıkar. Artık hayat neyse ona dönüşür ölümle birlikte. Çünkü artık bir bütünlük kazanır. Kaygı Dasein'ı geçmişine çeker. Ölümse onu bir anlamda sürekli kendi geleceğine iten mekanizmadır. İşte otantiklik tam burada konuşulabilir. Otantiklik kendini ifade etmek değildir. Gerçek benliği bulmak gibi bir şey de değildir.
Değer uyumu da değildir. Otantiklik şudur aslında. Varoluşunu sana ait olduğu haliyle üstlenebilmek. Bu bir tür vicdani çağrıya döner. İşte bu Heidegger'in bir tür etik bir dolayımdan bahsedeceksek tam da burada bahsetmemiz gerekir. Ama bu bir ahlak meselesi olarak ortaya çıkmaz. Bir suçluluk tonu değildir bu. İçeriği olmayan bir çağrıdır aslında. Sadece şunu söyler. Dağılmış olduğun yerden geri dön. Ve bunun tek şartı kaygıdır aslında. Kaygıya açık olmaktır. Bastırmadan, yönetmeye çalışmadan, onu evcilleştirmeye çalışmadan. Heidegger bize şunu gösterir. Hayat, hakikat ile hakikat olmama arasında gerilen bir çizgidir aslında. Her defasında kendimize ait olsak da başlangıçta ve çoğu zaman hiç kimseyizdir aslında. İşte kaygı ve ölüm karanlık temalar değildir bu anlamda. Onlar hayatımızı onların elinden geri almak için kullanılan araçlardır. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani bu kaygı, otantiklik, ölüm hayatımızı onların elinden almak için kullandığımız araçlardır. Dolayısıyla şimdi soru şudur aslında. Kaygı sana ait bir kesinti mi yoksa bir tür açılma hali midir bu? Aslında söylemeye çalıştığım şey şu. Heidegger'in düşüncesinde kaygı kavramını bir yere oturttuğumuzda şununla karşılaşmış oluyoruz. Bizim varlık sorusunu sorabilmemiz için, yani varlığın bizim için, hani bu bir nesnenin tecrübesi gibi bir şey olmasa da buna Heidegger bir tür sınır tecrübesi diyecek. Çünkü biz ancak öldüğümüz noktada bir anlamda o sınır ortadan kalkabilir ama o sınır ortadan kalktığında da biz ortada yokuz demektir. Dolayısıyla ancak bir sınır tecrübesi olarak, yani bir sınıra çarpıp tekrar varlığa fırlatılmak gibi bir tasavvurdan bahseder Heidegger. İşte bu noktada ancak biz varlığın bütününe ilişkin bir soruyu sorabiliriz. İşte meselenin zaten fenomenoloji meselesi de tam da bu anlamda fenomenolojiktir. Dolayısıyla bu duygu durumu, yani kaygı durumunu yaşamak, ölüm karşısında bizim, ölüm karşısında derken ölümün varlığı karşısında bizim ölüme doğru gidiyor olmamızın bizim üzerimizde yarattığı etki bakımından bir etkilenim olarak bu duyguyu yaşadığımız durumda ancak biz Varlığa ilişkin bir soruyu, varlığın anlamına ilişkin bu soruyu biz gündeme getirebiliriz. İşte kaygı durumu tam da bu şekilde çalışır aslında Heidegger'in felsefesinde. Dolayısıyla kaygı böyle kaçınmaya çalışacağımız, bypass edeceğimiz bir duygu değil. Hatta tam tersine Heidegger'e göre o duygu durumunda ne kadar uzun kalabilirsek biz varlığın anlamına ilişkin soruda ancak o zaman o kadar derinleşebiliriz diye ifade eder bunu. Bilmem anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi. Bu yayına bir bakacağım. <laughs> Gerçekten umarım. Ama anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Hani bu bence bir yere doğru varıyoruz. Dediğim gibi bu mesele zaten öyle bir yayında halledebileceğimiz bir şey olmadığı çok açık bir şey. Ama bugün için evet, yani Heidegger'in bu unutulmuş soruyu tekrar anımsamamızın bir tür yöntemi olarak diyebiliriz. Bir tür aracı olarak, bir enstrümanı olarak kaygının nerede durduğunu ve dolayısıyla bunun ölümle olan ilişkisini görece ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Dilerseniz, eğer siz de isterseniz ilerleyen yayınlarda bu meseleyi biraz daha açmaya devam edebiliriz diye düşünüyorum. Ama bugünlük bu kadar. Ve evet, izlediğiniz için tabii ki teşekkür ederim. Ve lütfen beğeni atmayı ve eğer mümkünse paylaşmayı unutmayın. Ve hala takip etmediyseniz lütfen kanalımızı takip edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.